Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bruder çöp kamyonumu tanıtacağım. Adamlarım var. Şimdi size nasıl çöp konteyneri var arkadaşlar. Şimdi bunları dolduracağım arkadaşlar ve tanıtacağım. Şimdi dolduralım arkadaşlar. Gidelim çöp kamyonumuza koyalım. Koyalım, girmedi arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapıp konteyneri döküyorsunuz. Şurada paneli var. Döndürüyorsunuz. Şimdi işte şimdi arkadaşlar adamlarımızla yapılmış. Bu şoförü arkadaşlar, şoförün yerine koymayacağım. Arkadaşlar siz koyarsınız, koyun yani. Karışmıyorum size. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone de olun. Şimdi çöp konteynerini takalım arkadaşlar. Bunun arkadaşlar takılmıyor. Ya arkadaşlar, benim böyle oyuncaklarda istemediğim şeyler olunca vuruyorum oyuncakları. Ama şimdilik bu çok pahalı olduğu için ona vurmuyorum. Burada çöpçüler var. Şunlar. Şunlardan almayacağım. Vazgeçtim. Bu öbürü, bunu tanıtmayacağım. Bunun kullanımı çok basit. Şuradan mekanizması var. Arkadaşlar. Atalım bunu da. Ben normalde bundan daha önceden oynamıştım.
Tamam. Arkadaşlar. Çöp konteynerlarının içinde bir şey yok. Sakın demirleri açıp konteyneri boşaltmayın. Onda da şöyle boşaltılıyor arkadaşlar. Şimdi çöp konteyner. Şimdi bunu boşaltma yolunu göstereceğim. Boşaltma kısmı dünyanın en zor işi. Arkadaşlar. Bakın burada da Miele makinemiz var. Bunu konuya sarkmayacağız bugünlük. Ay bu videoda. Normalde koyarım videolara. Şimdi gidiyoruz. Normalde şuradan da açılabiliyor. Şimdi boşaltıyor çöpü. Durun size yakından göstereyim. Bakın var. Şurada işte ben çevirdikçe çöp gidiyor. Tamamdır arkadaşlar, videomuzu bitirelim.